Baba tuvalete gidebilir miyim?
Tabii aslanım. Pardon, az bakar mısın? Abi bizim oğlanı bir tuvalete götür abisi, sana zahmet.
Tabii efendim. Buyurun küçük bey.
İyi ki geldiniz. Sağ olun.
Ne demek Devrem? Sen ısmarladıktan sonra her zaman.
Anamla ayrıldınız mı? Osman dede de niye kalıyoruz deyip durdu. Benim de cevabını bilmediğim sorular.
Saniye teyze hala aynı değil mi?
Aynı. Ne gidebilirim ne kalabilirim. Bir boşlukta sallanıyorum. Bu belirsizlik beni deli ediyor. Elim ayağım kesildi. Daha önce tecrübe etmediğim şeyler. Ne doğru ne yanlış bilmiyorum.
Yapma be Devrem. Tamam haklısın. Çok zor zamanlar. Ama bir düşünsene oğlum. Siz neler atlattınız lan?
Öyle, öyle ama dedim ya. Bu benim bilmediğim bir şey Devrem. Hah, aslanım. Söyle bakalım Ali abisi bizi hangi filme götürüyorsun?
Yaşasın, sinemaya mı gidiyoruz?
Ben mi götürüyorum? Tamam ya. Hangisine isterseniz. Bakarız beğendiğimiz bir tanesine gireriz.
Patlak mısır da alabilir miyiz?
Patlak mısır da alırız. Hatta en patlağından alırız.
Keşke annem de gelse.
Anam dedi ya aslanım, işi bitince yani biterse gelecek o da arkadan.
Ben bir arayayım, kaçsın gelsin. Hep beraber bir sinema keyfi yapalım.
Alo Esma abla.
Nefes lezzetler mi?
Bu, buyurun.
Bir adet nefes siparişi verecektik. Ben, Ali, Yiğit ve Tahir için. Mümkün mü acaba? Sinemaya gideceğiz de.
Ee, Esma abla şey ben...
Hadi ama kaç kişisiniz orada? Bekliyoruz.
Tamam. Ee, neredesiniz?
Sahildeki köftecideyiz.
Tamam ben birazdan gelirim.
Tamam ama çabuk ol bak, seansı kaçırmayalım. Daha yolumuz var.
Aha, görüşürüz.
Geliyor. Birazdan burada olacak.
Yaşasın, yine hep beraberiz.
Tamam, güzel. Peki Yiğit Bey, hangi filme gidiyoruz ona karar verdiniz mi?
Hangisi olursa olsun ama komikli olsun.
Vallahi doğru söylüyor.
Hepimizin biraz gülmeye ihtiyacı var galiba.
Baba bak, annem de geliyor.
Geliyor aslanım, geliyor.
Ee, ne yaparız peki?
Şimdi hepimiz gidiyoruz. Kimseye bir şey çaktırmıyoruz.
O ne olacak? Hepinizin gitmesi gereken yerler var. Ben kalırım.
Daha ne kadar tutacağız burada?
Biraz kalsın. Burnu sürtsün.
Sen bu söylediğine inanıyor musun Nefes? Burnu sürtecek.
Ya Mercan, ne olur yapma.
Neden?
Ben senin yaşadıklarını bilmiyorum, tahmin ederim. Ama ablam, benim anam aylarca ablamın altından lazımlığı döktü. Parmaklarını kıpırdatamadı benim ablam.
Şimdi burada oturup hepimiz tek tek yaşadığımız şeyleri mi anlatalım birbirimize? Hı? Bunu mu yapalım? Bence yapmayalım. Hep birlikte eve gidelim. İşlerimize geri dönelim. Kimse hayatını tehlikeye atmayacak. Özellikle de sen. Duydun mu Berrak?
Tamam.
Öyle yarım az tamam deme bana. Al silahı git vur desem yapabilecek misin? Ha? Ya bir cana kıymak nasıl bir şey sen biliyor musun? Bu Vedat'ın canı bile olsa. Yapabilecek misin? Yapamayacaksın. Şimdi sadece başında duracaksın o kadar.
Allah'ım nasıl bir belaya bulaştık biz. Hep benim yüzümden. Hepinizi ben ayarttım.
Asiye ablam. Ablam üzme kendini. Buradaki herkes Vedat'ın kurbanı. Şimdi de o.
Ablam iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Hadi gidelim. Hadi eve gidelim.
Gidelim, gidelim.
Yavaş.
Ee, bana hala yemek vermediniz. Kızlar. E acıktım ama. Kimse yok mu? Beni bırakıp gitmiyorsunuz değil mi? Ee, bir ses verin ya.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.